Arkadaşlar birinci olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. <coughs> Dördüncü olmuştum. Yanlışlıkla öldüm ya. Rekorum da buydu. 14.241. Başlayalım yine. Birinci olmak o kadar zor değil ya. Ben olmuştum. Az önce dördüncü olmuştum az önce de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölmedi. Ama oradan birisi ölecek ve öldü. Ve öldü. Öldü ya adam. Adama bak ya, adama bak. Fuck ya, fuck fuck fuck. Ah! Abim ya, sikeceğim. Tabii pardon. Çok oyun yeni olduğundan kasıyor ya. Bu adam herhalde yanlışlıkla ya da bilmiyorum. Böyle gittiğimizde kısalıyoruz arkadaşlar. Ama böyle aldığımızda uzuyoruz. No. Ne yapıyorsun sen ya? Oha. O adamı sıkıştırmışsın ama. Adam olamaz. Şunu şuna yakalayacağım. Ah! Şerefsiz ya, şeref. Of ya, oğlum ben düşsem var ya, ana bacı salacağım orada var ya. Abi şunun büyüklüğüne bak ya. Sen böyle olursun, böyle böyle. Şu adamlar da ölecek diye gelmiyorlar herhalde. Hiç kullanırlar belki geleceğiler. Oha! <coughs> Az kalsın ben ölüyordum.
Ya babanı sikeyim ya. Bana lan babanın amına koyayım değil mi? Küfür et diyorlar ya. Of. Arkadaşlar özür dilerim. Of ya, çok güzel gidiyorduk. Bununla birinci olmuyor birinci dakika. Oha ya. Çok az kalmıştı. Bak sıkıştırmaya çalış. Sıkıştırmaya çalış. Hızımız yok, hızımız yok, hızımız. Al işte. Gördün mü? Gördün mü? Of ya, gördün mü? Allah belanı. Tövbe tövbe. Oğlum var ya. Ay var ya. Bak şöyle öl lan, geber lan, geber. Of ya. Oha lan vallahi bak. Gözümü elliyordum. Ben yukarılara gidiyorum bu arada. Ölene kadar. Aa. Gelin lan siz kimsiniz? Ya bak şuralar var ya, içine geçiyor ama biz de geçirtmiyoruz. Ya bu ne ya, aralarından bir geçti. Biri söyleyince hemen saldırıyorlar. Allah ya, ben ona nasıl öldü? <coughs> Bana abi yukarı birisi ölmüş, birisi ölmüş, birisi ölmüş, birisi ölmüş. Kardeş. Bu son oynayışım ya. Ne kadar şanslıyız. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen var ya sen değil. Senin kralın gelse benimle baş edemez oğlum.
Ya al işte ya. Arkadaşlar burada küfür mü etsem ne yapsam ya? Ya buraya yaptıkları şerefsizlik. Benim yemeğimi yiyorlar. Mouse'u dönmüyor zaten. Sıkıştırıyorlar ama. Of ya of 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 of. Az kalsın alıyordum o adamı. He he. Atlas Global. Ya öyle bir reklam koyunuz var ya. Kaşarlı mı ya? Bak şu adam atak yapacak, atak yapacak, atak yapacak, atak yapacak. Oha ya. Oha. Bu son oynayışım. Vallahi bak bu son oynayışım. Şampiyon Beşiktaş. Birinci. 30.000. Ne Beşiktaş oğlum? Daha 3. yıldız almadık, şampiyon oldu. Ne oldu lan, ne oldu oğlum? Hareketiyle beni almaya çalışıyordu. Bu da bana koymaya çalışıyordu. Bu da bana koymaya çalışıyordu. Ama adam bana koyduktan sonra koymaya çalışıyordu. <gasps> Abicim, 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 abicim. Yolu kapattı ya. Girecek mi? Ya kaç şuradan. Kastı kastı. Yavrun öldü oğlum. Yavrun öldü lan. Yavrun öldü yavrun. Kasmaya başladı. Biz birden gidelim. Abicim.
Of ya arkadaşlar, nasıl desem ya. Delireceğim ya, delireceğim ya. Nasıl ya? Arkadaşlar skinleri buradan değiştirebilirsiniz ama buradan birisine paylaşmanız gerekir. Of ya, delireceğim ya, nefret ediyorum bunlardan ya. Arkadaşlar oyun kastı ya. Hem video çekiyorum ve çok oynayanlardan büyüğünün yanına gidiyoruz, kasıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Güle güle. Abone olmayı unutmayın ve bir daha mı oynasam acaba? Bir daha oynayayım. İnşallah bunda olur. Oh be, tamam, kasma gitti. Artık başlayalım. Arkadaşlar burası sizler için de hazır. 10 dakika olmuş arkadaşlar. 11 dakika. Bak şöyle taktikler yapıyorlar. Of. Vay nereye bak, şu adam başı bir abi ben alacaktım onu. Çok kötü kaçtı ya. Ben alacaktım onu ya. Ya neden kasıyorsun ya? Kasma bilgisayar, kasma. Abicim, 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 abicim. Abicim, abicim. Şu adama bak ya. Arkadaşlar benden bu kadar ya. Çok uzun ya. Bir abone olmayı unutmayın.